Hastaneye trencilik oynayarak gelenlerin sayısı altı yüz on ikidir.
<laughs> Çok iyi ya. Yayını otuz üç yaşında başlayıp altmış yaşında bitiriyorum. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında. <laughs> Bir de hileciler var. Güneş maymun çıktı. Rıza Baba. <laughs> Güneş maymun çıktı Rıza Baba. <laughs> Durun, desteği bekleyin. Ya sizi kimlere itiyor ya? İnsan babasıyla böyle konuşur mu be? <laughs>
Sonrasında annesiyle konuştum ve öyle aramız iyi oldu yani.
Hayır abi, öyle bir şey yok ya. Ona kapar işte. <laughs> Allah senin belanı vermesin. Çetin. Aga ben babama gidip anlat. <laughs> Soner. Çiçeğim. Radical Noise ile ilgili ne düşünüyorsun? Hoş geldin balım. <laughs> Gülme gülme, sen de yaşlanacaksın. Sen de yaşlanacaksın lan kerhaneci. Öyle olsa çıkarsam ya dişleri. Bir anda dişleri çıkarsam ya ne yapabilirsin ki? Senin ben yapacak... Yok, o, onu doğru anlarsın, sıkıntı orada. <laughs> Ruhsuz güruh. Benim de sakal bir senede bembeyaz oldu. otuz santim sakal olmasa iyiydi. Oo, karizma. Vay kardeşim. Meyhanemiz kapanıyor. Eve gitmek zorunda değilsiniz ama burada da kalamazsınız. Çünkü meyhanemiz kapandı. Şimdi temizlik memizlik var biliyor musun? Masaları falan ortaya toplayıp sandalyeleri ters çevireceğiz. Sonra üstüne oturacağız. <laughs> Yasaksa pes alabilir misin? Okey. <laughs> Nasıl oluyor lan o? Dimitri balkon yayını isteriz. Abi balkonda oturacak yerim yok. Daha eve yerleşemedim ya. O kadar param yok benim. Garibanın tekiyim ya. Buna artık kimse inanmıyor lan.